Tasavvuf çalışmalarının en büyük sistem oluşturmasından bir yönü de bu. Kişideki nefsaniyeti yan tarafa çekip hükümsüz bırakmak, batından <clears throat> gelen ile batında olanla latif alemden geleni birleştirmek. Yani fişi prize takmak gibi. Halkiyete bağlanan ruhu fena bulduğu zaman, işte halkiyete bağlanan ruhu demek, nefsani arzuları fena bulduğu zaman, yani dizginlendiği zaman. Bunun da en büyük şeysi oruç, bilindiği gibi dizginlemenin en büyük şiddetli yolu oruç. Hani <clears throat> Cenab-ı Hak nefsi emmareyi, şeytanı <clears throat> birçok şeylerle imtihan etmiş, etmiş, etmiş. Hiçbirisinde peki beli dememiş, hep isyanda olmuş. Ama ne zaman aç bırakmış, <laughs> o zaman tamam sensin demiş. Halkiyete bağlanan ruhu fena bulduğu zaman ondan aldıklarına karşılık kendisi kalır. Yani zatı kalır. O kulun heykelinde yüce hak kaim olur. Hani hatırlar mısınız yazın Allah'ın kadehleri diye bir cümle geçmişti. Parkta okuyorduk. İşte bak o kulun heykeli yüce hak heykelinde yüce hak kaim olur. Yani hakkın kadehleri olur. Artık onlar sunuluşu olur. Ve hakkın te, pak, temiz şarabını sunarlar. Ve sakâhum rabbuhum şaraben tahuranın bir başka izahı bu işte. Rabları onları temiz pak şaraplarla suvarır, sulandırır yani. Susuzluklarını giderir. Burada dikkat edilmesi gereken şudur ki A. Zatında hulul yolundan bu iş olmaz. Bir incelik taşıyan latife yolu olur. Yani hulul, duhul etmek, girmek şekliyle bu iş olmaz diyor. Şimdi deminki izahta bak biri birine bağlantılı girdi mirdi gibi falan tahayyül edebilir insan. Ama bu öyle bir şey değildir diyor. Girme şekliyle değildir diyor. Hulul ve ittihat zaten bu işte tasavvufta çok yanlış bir hadisedir. Bazıları Allah'ın duhul ettiğini, hulul ettiğini, girdiğini yani bazıları da ittihat, Allah'la birleştiğini düşünürler ki işte Hristiyanlar tamamen bu kanaattadırlar. İsa Aleyhisselam'a <clears throat> ruhun geldiğini bir deniz kenarında, su kenarında gezerken beyaz bir güvercin şeklinde ruhun gelip kendisine girdiğini tasvir ederler İncil'de. İşte bu hulüldür. Böylece anlatırlar ama hulüldür, giriştir.
Yalnız onu değişik şekilde bir simge olarak, bir sembol olarak söyleseler de oradaki güvercin kuşun gelmesi demek kendisinde bulunan gök ehlinin faaliyete geçirilme simgesi diye izah etmiş olsalar o zaman tamam. Zaten kendisinde mevcut olanın ama zamanı gelip faaliyete geçirilmesi. O kuşla o şekilde belirtilebilir ama kuş geldip girmesiyle diyorlar. Güvercinin girmesi, ruhun girmesi diye belirtiyorlar. Tabii bizi onlar ilgilendirmiyor da misal olarak görüyorum. Burada dikkat edilmesi gereken şudur ki ah zatında hulul yolundan bu iş olmaz. Bir incelik taşıyan latife yollu iştir. Peki o zaman nasıl? <coughs> Demin dediğimiz gibi işte asıl da zaten <clears throat> afakta ve enfüste var olan Allah'ın bütün tecellileri, bütün isimleri, bütün sıfatları, hani bir daire çizdiğimiz zaman nasıl o dairenin ortasına bir nokta ya bir çizgi koyduğumuzda o çizginin evveli ve ahırı diye çizgi daire ikiye bölünmüş olur orada ve orada hareket durmuş olur, geçmez. O bir <clears throat> bir, bir tek işaret e, dönüşümü keser, oraya dokunur, kalır orada. İşte bizim nefsimiz <clears throat> bu varlık aleminin çemberin içine girmiş, yolu tıkamış vaziyette. Ne zaman kendimizi çekiyoruz oradan nefsimizde, o daire kendiliğinden faaliyetini sürdürmüş oluyor. Devamını, dönüşümünü sürdürmüş oluyor. İşte bizim <clears throat> varlık heykellerimizde de nefsaniyet araya girdiğinden ebediyet ve ezeliyet arada kesilmiş oluyor. Ve bizle başlamış oluyor, bizimle başlamış oluyor tarih.
Evet.
Kendi tarihimiz, sayı. Dairenin hiçbir noktası olmayınca orada ne sayı olur, ne gün olur, ne zaman, ne mekan olur. İşte bizim nefsaniyetimizin oraya saplanması <clears throat> o akışın, o yaşantının hem akışını durdurmakta, hem o faaliyeti kesmekte ve de ön arka diye zaman mefhumları ortaya çıkmakta. İşte demin dediği gibi bizim vehmettiğimiz o benliğimizi oradan çektiğimiz zaman o zaten tabii haliyle ne duhul, ne hulul, ne giriş, ne çıkış, hiçbir şey ortada olmamış oluyor ki zaten yok böyle bir şey. Bunu idrak ettiği zaman kişi ne oluyor? Hem ezeli hem ebedi olmuş oluyor kendisi de. Çünkü o mevcut potansiyel kendisinde var.
Esmaların da <laughs> kelime-i tevhid, la ilahe illallah, ya Allah, ya Hu, ya Hak, ya Hay. Bakın beşinci esması hay'dır. İşte o esmayı çekmekten gaye bizdeki hayatın hakikatinin hakka ait olduğunu ilmi olarak o mertebede anlamak. Nefsimizdeki varlığının, birliğinin varlığını müşahede etmek. Yani biz de hakkın hayatı olduğunu müşahede etmek. İlk anlaşılması lazım gelen şey. Daha sonra ileriki yaşantılarda bu ilmel yakından aynel yakin haline geçip burada e, hakkal yakin halini anlatıyor. Hayat tecellisinin hakkal yakin halini anlatıyor. Ki bu tecelli e, her tecellide Allah muhafaza etsin cümlemizi, o tecelliye şiddetli geldiği zaman kaldırmak onu biraz zor. Hay tecellisi de <clears throat> icmal olarak geldiği zaman, yani bütün böyle külli olarak geldiği zaman e, Abdülkerim Cili Hazretleri de burada çok zorlanmış. Zordur. Biz şimdi ancak ilim olarak bunu bilelim. Daha fazlasına da gerek yok zaten. Hani bazı e, şizofreni derler. Hastalıklar vardır. Kendisini bir başka şekilde görür, bir başkasında görür. İşte onlara bu nefsani yönden tecellisi Cenab-ı Hakk'ın. Bakın. Rahmani yönden değil. Nefsani yönden tecellisi. Nefsani yönden olduğu için de içinden çıkması mümkün değil. Ve herhangi bir psikiyatristin, şunun bunun bir psikoloji doktorunun, filozofun bunu oradan çıkarması mümkün değil. Çıkarması için <laughs> ne lazım? Kendisinde gerçek hayat nefhası olması lazım. Yani ilahi hayat kendisinde olan birisi oradan onu ancak çıkarabilir. Başka türlü de çıkarılması mümkün değil. Ne verir? İlaç verir, uyutur, uyuşturur, unutturmaya çalışır. Ayrı. Zaman içerisinde Cenab-ı Hak da o tecelliyi hafifler çekerse o şekilde çıkmış değil, unutmuş olur onu. Ha, çıkmaz da unutmuş olur. Ama bir başka şeyde o tekrar nükseder. Sonra zuhura gelir tekrar. Bakar insan bütün varlıkta kendinin olduğunu, bütün varlığa sari, bütün varlığa cami olduğunu düşünür. Böyle geniş bir e, sahaya yayılınca kendisini de bulamaz, e, dünyadaki bireysel iletişimini de kaybeder. Bir kenara çekilmesi lazım. Dağ başında bir yere yalnız başına geçmesi lazım. Bunları bilelim de ama <clears throat> tahakkukunu pek arzu etmeyelim.
İşte <clears throat> İsa Aleyhisselam o çamurdan ve tayr kuş suretleri yaptığı zaman Cenab-ı Hak ve tenfihu bi izni, yani benim iznim ile üfledi üstüne dedi bak. Bi izni, oradaki ni, orada İsa Aleyhisselam'a hayat sıfatının tecellisinin zuhurunu göstermekte. Yani orada İsa diye hani demin dedi ki Ab diye bir şey kalmadı ortada, Rab da kalmadı. Ne kaldı? Hak kaldı. İşte Hak <clears throat> İsa'nın ağzından yahut İsa'nın varlığından o kuşa üfledi. Hayat sıfatını verdi. Hayat meydana geldi. Gelmezse olmazdı zaten. Gözünü açtı. Ölüyü diriltti. Neden? İşte bu sıfatı İsa Aleyhisselam o anda vermesi dolayısıyla. İsa Aleyhisselam'ın e, diğerlerinde de öyle ya, zaman zaman <clears throat> kendi bireysel yaşantıları, Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu sınırlı hayatları, zaman zaman da sınırsız hayatları vardı. İşte Cenab-ı Hakk'ın o sınırsız hayatta o kişilere ettiği tecelli anındadır olan mucizeler. Çünkü beşeriyetiyle acizdir, onu yapamaz. Yani kendi kimliğiyle yapamaz. Ama ilahi nefa oradan zuhur ettiğinde bir izni dediği o işte. Yani ben oradayım demek istiyor. Bunu böylece kamufle etmiş oluyor. Doğrudan doğruya ben yaptım demiyor da İsa'nın ağzından, İsa'nın elinden yahut nefasından benim iznimle o yaptı diyor. O dediği hu zaten orada. O da ben demek yani. Kendisi demek.